Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Karaca Multichef Stand Mikser 1400 wattlık makinamızın ikinci testini, ikinci değerlendirmesini yapacağız. Bildiğiniz üzere kanalımızın diğer videolarında ilk olarak ürünün tanıtım videosunu çekmiştik. Ardından biber ve domateste nasıl bir performans gösteriyor, İstediğimiz salçalık biber ve domatesi çekebiliyor muyuz? Bunun en detaylı ve en anlaşılır videosunu sizlere sunmuştuk. Şimdi sıra geldi. Bu videomuzu çektikten sonra çok fazla yorumlar aldık. Çok fazla geri dönüşler oldu bize. Bu makine et çekmede nasıl performans gösteriyor? Bu makine aynı biber ve domates basit kalıyor, güçsüz kalıyor ama eti çekerken o istediğimiz performansı, o istediğimiz güzelliği bu makineden elde edebiliyoruz mu? Bunun da videosunu çekin diye çok fazla talep gelince bu videomuzu da çekmeye karar vermiş olduk. Bu videomuzda bu makinamızın etlerde nasıl performans gösterdiğini sizlere göstereceğiz. Ama sadece bir et çekmeyeceğiz. Burası önemli. Sizler için sadece siyah et çekeceğiz. Ardından orta yağlı etimizi çekeceğiz. Ardından tam yağlı etimizi çekeceğiz. Ardından kuyruk yağımızı çekeceğiz. Ardından eğer ki yine imkanımız olursa sadece iç yağ dediğimiz yağ bulabilirsek iç yağını çekeceğiz. Yani bu makinamızın etle alakalı A'dan Z'ye aklınızda oluşabilecek tüm soru işaretlerini gidermeye yönelik bir video yapmaya çalışacağız sizlere. Evet, şimdi bu bilgilerimizi verdikten sonra makinamızın et çekme performansına başlayabiliriz. Şu an elimizde orta yağlı bir etimiz var. Şu şekilde doğradık. Sizlere şu şekilde gösterelim. Orta yağlı etimizi güzelce doğradık, çıkardık. Burada biz bu etimizi buzluktan çıkardığımız için tamamıyla çözülmedi. %100 çözülme yok. %90 çözülme var. %10'luk bir buzma, donma durumunda olan etimizi çekeceğiz. Bu şekilde daha hızlı çeker. Şu anki elimizde tamamen çözülmüş. Bunun içerisine direkt atabileceğimiz et yok ama %90 çözdürme işlemini gerçekleştirdik. Yani bundan da bilginiz olmuş olsun. Şimdi makinamızın gerekli aparatlarını taktık. Şimdi ilk olarak şuradaki iç aksamını güzelce makinamızın içerisine yerleştiriyoruz. İlk olarak şuradaki malzememizi yerleştiriyoruz. Ardından bıçağımız bu şekilde dışarıya bakacak şekilde yerine yerleştiriyoruz. Bıçağımızı da yerleştirdik. Şimdi burada bir diğer değinmem gereken nokta, bildiğiniz gibi bu et ve diğer salçalık domatesimizi çekerken bunun 3 adet ağzı var. Küçük delikli ağzı, orta delikli ağzı ve daha geniş olan ağızları mevcut. Bunların da hepsinin performansını sizlere gösterebilmek için ilk olarak etimizi, orta yağlı etimizi en küçük dişli olan ağızdan geçireceğiz. Bakalım en küçük dişli de istediğimiz sonucu gösterebiliyor mu? İstediğimiz kaliteyi ortaya çıkarabiliyor mu? Bunların da ayrı ayrı videoda sizlere göstermiş olacağız. Şimdi ardından bıçağımızı taktıktan sonra bu aparatımızı, delikli aparatımızı güzelce yerine yerleştiriyoruz.
Buradaki delikli aparatımızı taktıktan sonra ağzına güzelce şu yuvarlak çevirecek buradaki aparatları yerinde tutacak olan aparatımızı güzelce yerleştiriyoruz. Bunun da takma işlemini gerçekleştirdik. Şimdi orta yağlı olan etimizi güzelce çekme işlemine başlıyoruz. Bu şekilde tüm aparatlarımızı taktıktan sonra şimdi etimizi çekme işlemine başlıyoruz. Etimizin de ne kadar yağlı olduğunu sizlere tekrardan gösterelim. Bu şekilde orta yağlı bir et var elimizde. Makinamızı ilk olarak 3. kademeye alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi 3. kademede makinamız etimizi çekme işlemine başladı. Burada bir diğer noktaya dikkat çekmek istiyorum. Şu makinamızın etlerini girmiş olduğu yer birazcık dar. Bu yüzden etlerimizi burada dilimlerken ince uzun dilimlemeye özen göstermeniz gerekiyor. Çok küçük yapmayın. Bunu makine bazen çok küçük olduğu zaman gevebiliyor. Orada çıkarma işlemini gerçekleştiremeyebiliyor. Bunun için etlerimizin ince uzun olacak şekilde kesmemiz yeterli olacaktır. Şimdi makinamızı 4. kademeye alıp tekrardan çekme işlemine devam ediyoruz. Şimdi makinamızı 4. kademeye alıyoruz. Bakın ince uzun etlerimizi kestiğimiz için çok rahat bir şekilde sığıyor ve etlerimizi içerisine atıyoruz. Makinamızı tekrardan 5. kademeye aldık. Şöyle yağlı olarak atmış olduğumuz eti de sizlere göstermek istiyorum. Makinamızı son kademeye aldık. Son kademede et çekme işlemini gerçekleştiriyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi en küçük dişlide makinamız sizlere göstermiş olduğumuz etimizi çok ince bir şekilde kıyma işlemini gerçekleştirdi. Gayet mükemmel bir performans gösterdi. Şimdi sonuç itibariyle bu makine teknolojik bir makine. Bu makineye özen göstermemiz gerekiyor. Bunun için burada neye dikkat etmemiz gerekiyor? Etlerimizin tamamen çözülmüş olmayıp %90 çözülmüş şekilde atarsak makine daha rahat bir şekilde işlem yapıyor. Daha rahat bir şekilde etimizi çekebiliyor. O yüzden buna dikkat edelim. Etleri tamamen çözdürdükten sonra değil, %90 çözüldükten sonra eğer ki çekerseniz makinenin performansı şu anda orta yağlı etimiz için gayet güzel bir şekilde performans gösterdi. İstediğimiz performansı elde etmiş bulunmaktayız. Şimdi sizlere bundan sonraki dakikalarda diğer dişlileri de deneyerek ve diğer daha yağlı veya tamamen yağsız olan ve kuyruk yağıyla yapacak olduğumuz etlerin çekme videosunu ilerleyen dakikalarımızda sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Şimdi sıra geldi yağsız etimizi makinamızda çekmeye. Görmüş olduğunuz gibi en küçük dişlide orta yağlı etlerimizi makinamız zorlanmadan gayet güzel bir şekilde çekmişti. Yine en küçük dişlide yağsız etimizi çekme işlemine başlıyoruz. Atarken.
Görmüş olduğunuz gibi orta yağlı eti çok rahat bir şekilde çeken makinamız yağsız etimizi de 10 numara bir şekilde güzelce çekme işlemini gerçekleştirdi. Şimdi sıra geldi tam yağlı ve kuyruk yağında nasıl bir başarı gösterecek onu test etmeye. Şimdi sıra geldi tam yağlı etimizi ve ardından iç yağımızı çekmeye. Şimdi ben etimi şöyle hazırladım. Sizlere etimizin yağ kısmını sizlere göstermek istiyorum. Bakın şuradaki etlerimiz tam yağlı etlerimiz. Şurada da bizim özellikle hazırlamış olduğumuz iç yağımız var. Bundan sonra size bir de kuyruk yağını çekeceğim. Bu şekilde bu videoyu burada sonlandırmış olacağız. Şimdi ilk olarak makinenin içerisine tam yağlı etimizi atıp çekme işlemine başlıyoruz. Şimdi ilk olarak makinamızı çalıştırma işlemine başlıyoruz. Burada etlerimiz yağlı olduğu için düşük kademede değil yüksek kademede giriş yapacağız. Burada başlatacak olduğumuz kademe 5. kademe olacak. Etimizi yine en küçük dişlide çekiyoruz. Niçin en küçük dişlide çekiyoruz? Zaten makine en küçük dişlide bu eti çekebiliyorsa orta ve yüksek genişlikteki dişlilerde her türlü çekecek demektir. O yüzden biz sizlere bunu deneyimini sunmak için en küçük dişlide etlerimizi çekme işlemine devam ediyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi en yağlı ette de en küçük dişliyle beraber makinamız yine yapması gereken en güzel performansı sundu. Burada da alnının akıyla bu işin içerisinden çıkmayı başardı. Şimdi sıra geldi sizlere göstermiş olduğum iç yağını makinamızda çekme işlemine başlamaya. Şimdi güzelce iç yağımızı çekme işlemine devam ediyoruz. Makinamız iç yağını da gayet güzel bir şekilde çekme işlemini gerçekleştirdi. Şimdi sıra son olarak kuyruk yağını çekme işlemine geldi. Şu ana kadarki makinamızdan almış olduğumuz performanstan memnunuz. Sizlerden bize gelen yorumlarda tüm etleri en küçük delikli olan parçada çekmemizi istemiştiniz. Biz de buna riayet ederek diğer delikli olan orta boy ve daha geniş olan delikli aparatları kullanmadan en küçük delikli aparatta tüm etlerimizi çekme işlemine devam ediyoruz. Son olarak görmüş olduğunuz gibi kuyruk yağımızı güzelce hazırlama işlemimizi gerçekleştirdik. Şimdi makinamızda kuyruk yağımızı da çekeceğiz ve bu şekilde bu makinanın sadece yağdaki performansını da sizlere göstererek bu videomuzu bu şekilde sonlandırmış olacağız. Şimdi çekim işlemimize başlıyoruz. Kuyruk yağlarımızı güzelce içerisine koyuyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi makinamız koymuş olduğumuz yağlarımızı gayet güzel bir şekilde çekti. Burada şunu özellikle söylemek istiyorum. Buradaki yağlarımız sert. Yani buzdolabından çıktıktan sonra bir miktar bir 5-10 dakikalık bekleme neticesinde sert bir şekilde koyduk. Onu da bu şekilde çekme işlemini gerçekleştirmiş bulunmaktayız dostlarım. Evet dostlar, Karaca Multichef Stand Mikser 1400 wattlık makinamızın et çekme performansında nasıl bir performans sergilediğini tüm et versiyonlarında deneyerek sizlere göstermeye çalıştık. Bu makineden şöyle bir beklentiye kesinlikle girmeyin. Yani ben bir 50 kiloluk eti getirip bu makinede çekebilirim gibi bir moda girmeyin kesinlikle. Bu makina nedir? Evinizin küçük ihtiyaçları 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo belli aralıklarla çekeceğiniz zaman çok rahat bir şekilde ihtiyacınızı ve işinizi görür. Ancak çok fazla yüke bindiği zaman, çok fazla et çekileceği zaman bu makine sizin işinizi görmeyecektir. İçeride arızalar meydana gelecektir. Bunun da bilgisini sizlere vermiş olayım dostlarım. Bununla alakalı bizim şu ana kadar makine ile yaşamış olduğumuz sıkıntılar, servisle alakalı gönderdiğimiz ve tekrardan yine servise göndermek zorunda kaldığımız mevzular oldu. Bu da ayrı bir mevzu, derin bir mevzu. Bu konuyla alakalı da merak ettikleriniz varsa, sizin yaşadıklarınız varsa veyahut da neler yaşanabilir ve hangi konular yaşandığında bunun çözümünü bizim nasıl yaptığımızı merak edenler varsa onlar da yorumlar kısmında bu konuyu ve durumu belirtsinler. Yaşadıklarımızı, olan olayları yine ayrı bir videoda anlatalım. Bu videomuz zaten yeterince uzun oldu. Daha da fazla uzatmak istemiyorum dostlarım. Bu makinenin de performansı bu şekilde. Çok aşırı bir performans beklemeye gerek yok. Ancak evimizin küçük ihtiyaçlarını görecek güzel bir performans sergilediğini videodan zaten sizler de görebileceksiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayalım.